Japon elmasının faydaları. Japon elması, aslında daha çok çocukların dikkatini çeken meyvelerden biridir. Daha çok süs amaçlı yetiştirilen bu bitkinin, esasen sağlık için pek çok faydası mevcuttur. Tadı ise diğer elmalardan oldukça farklıdır. Daha serttir ve ısırması diğer elmalara göre daha zordur. Ayrıca ağzı buruşturan ve ekşimsi, acımsı bir tadı vardır. Bu nedenle taze olarak çok fazla tüketimi yapılmaz. Ancak tüm bu durumlara rağmen, harika bir şekilde reçeli olur. Yani Japon elmasını taze olarak tüketmek istemeyen kişiler, reçelinden faydalanabilirler. Sizler için bu videomuzda, fazla bilinmeyen ama bir o kadar da fazla vitamin ve mineral içeriğine sahip olan Japon elmasının faydalarından bahsedeceğiz. Japon elması nedir? Daha çok peyzaj alanında kullanılan Japon elması, gülgiller ailesine ait bir ağaç türüdür. Küçük ve çalıyı anımsatan bir yapıdadır. Çiçekleri beyaz renkte olan bu ağacın meyveleri kiraz büyüklüğündedir. Dış kısımları kırmızı ve iç kısımları ise pembe renklidir. Anavatanı Asya ve Avrupa topraklarıdır. Ayrıca bu bitkinin elli beş farklı çeşidi olduğu bilinmektedir. Bu çeşitlerden bazı türleri ülkemizde de yetiştirilmektedir. Japon elması, daha çok doğada kendiliğinden yetişen bir meyvedir. Bu nedenle içeriğinde çeşitli kimyasallar mevcut değildir. Bu nedenle antioksidan yönünden ve antiseptik özelliği yönünden güçlü bir meyvedir. Kanserden mide hastalıkların hatta şeker hastalığına kadar pek çok alanda kullanımı yapılmaktadır. Uzmanlar tarafından sıkça tüketilmesi önerilen Japon elmasının faydaları şöyledir. Japon elması, sindirim sisteminin daha hızlı çalışmasına yardımcı olur. Lif oranı oldukça yüksek olan Japon elması, sindirim sisteminin daha hızlı çalışmasına katkı sağlar. Bağırsaklarda atık birikmesinin önüne geçerek, şişkinlik gibi durumların tamamen ortadan kalkmasına yardımcı olur. Dolayısıyla günlük yaşamı olumsuz bir şekilde etkileyen hazımsızlık sorunlarınız tamamen ortadan kalkar. Japon elması, yüksek oranda mineral kaynağıdır. Vücudun belli bir takım minerallere ihtiyacı vardır. Eğer vücutta mineral eksikliği yaşanırsa, günlük yaşamı derinden etkileyecek bir takım sağlık sorunları ortaya çıkar. Dolayısıyla vücutta eksik olan manganez, bakır ve çinko gibi diğer doğal ürünlerde az bulunan mineralleri Japon elmasında bol miktarda bulabilirsiniz. Japon elması, kansızlık problemini ortadan kaldırır. İçerdiği bol demir vitamini sayesinde kandaki oksijen seviyesini yükseltmeye yardımcı olur. Pek çok kişide görülen demir eksikliği sorunu için Japon elması harika bir doğal alternatiftir. Çocuklarda ve yetişkinlerde görülen kansızlık ve demir eksikliği gibi sorunlar için bolca Japon elması tüketilmesi tavsiye edilir. Japon elması, saç dökülmesine ve tırnak kırılmasına iyi gelir. Kişilerde görülen saç dökülmelerinin ve tırnak kırılması gibi sorunları esas nedenleri arasında çinko ve bakır eksikliği gelir.
Japon elmasında ise çinko ve bakır yüksek oranda bulunur.
Eğer
Sıkça saç dökülmesi, saç kırılmaları, sönük saçlar ve sürekli kırılan tırnaklarınız varsa Japon elması tüketebilirsiniz. Çünkü Japon elmasının içinde yüksek oranda çinko ve bakır gibi değerli mineraller yer almaktadır. Japon elması, damar temizliği sağlayan en iyi meyvelerden bir tanesidir. Damar içindeki yağ ve toksinlerin damardan atılmasına katkı sağlayan doğal ürünlerden bir tanesi de Japon elmasıdır. Küçük yapısı ile damar içindeki toksinlerin ve yağların temizlenmesine katkı sağlar. Bu sayede başta kolesterol, damar tıkanıklığı ve diğer damar hastalıklarının da önüne geçer. Kalbe giden kan akışının daha sağlıklı bir şekilde ilerlemesine yardımcı olur. Bu nedenle herkesin, özellikle de ilerleyen yaştaki bireylerin mutlaka Japon elması tüketmesi önerilmektedir. Japon elması, serbest radikallerin vücuttan atılmasını sağlar. Japon elması içerdiği bol C vitaminleri sayesinde ve antioksidanlar sayesinde vücuttaki kanser hücrelerinin önüne geçer.
Özellikle
Cilt kanseri gibi olumsuz durumların önüne geçerek, kanserin ilerlemesini önler.
Cilt sağlığı.
Bunda, Japon elmasının önemi büyüktür. İçerdiği bol antioksidanlar sayesinde vücuttaki toksit maddelerin atılmasına katkı sağlar.
Hücre yaşlanması
Yaşlanmasının önüne geçerek, daha genç ve daha parlak bir cilt yapısına ulaşmanıza yardımcı olur. Düzenli bir şekilde tüketimi yapılan Japon elması ile her zaman ışıl ışıl bir cilt yapısına kavuşabilirsiniz. Japon elması, vücudun nem ihtiyacını karşılar. Cilt kurulukları ve deride pul pul dökülme gibi durumlarla karşı karşıya kalıyorsanız, cildinizi bir de içeriden nemlendirmeniz gerekecektir.
Özellikle
Japon elması sayesinde, cildiniz ihtiyacı olan neme doyacaktır. Sürekli kuru ve cansız görünüm içinde olan kişiler günlük bir ila iki adet Japon elması tüketmelidir. Japon elması, dişlerin daha parlak ve daha sağlıklı olmasını sağlar. Dişlerinin daha sağlıklı olmasını isteyen kişiler mutlaka Japon elması tüketmelidir. Çünkü Japon elması, dişlerin dış yüzeyini temizlerken, diş aralarında ve ağız içinde biriken bakterilerin temizlenmesine de katkı sağlar. Bu nedenle diş çürümesi ve diş tartarı gibi sorunlar yaşayan herkesin kabukları ile berber Japon elması tüketmesi önerilir.
Ayrıca Japon elması sadece diş sağlığında değil,
kemik sağlığında da son derece etkili bir meyvedir. Japon elması, tiroid bezlerinin daha düzgün çalışmasına yardımcı olur. Tiroid bozuklukları olan kişiler için bir takım doğal ürünlerin tüketilmesi tavsiye edilir.
Özellikle
Japon elması, tiroid bezlerinin daha aktif ve daha düzgün çalışmasına yardımcı olur.
Bu nedenle hormonal dengesizlikler yaşayan kişilerin bolca Japon elması tüketmesi önerilir. Japon elması, unutkanlığa iyi gelir. Beyin sağlığını yakından ilgilendiren mineralleri içerdiği için yapılan araştırmalar neticesinde Japon elmasının unutkanlığa ve Alzheimer hastalığına iyi geldiği tespit edilmiştir. Bu nedenle beyin sağlığını önemseyen herkesin Japon elması tüketmesi tavsiye edilir. Japon elması, solunum yolu hastalıklarına iyi gelir. Japon elması çay olarak tüketildiğinde bronşit, astım ve diğer solunum yolu hastalıklarına iyi gelir.
Özellikle
Kış mevsiminde bolca tüketilmesi önerilmektedir. Astım sorunu yaşayan kişiler için ise doğal tedavi yöntemlerinden biri olduğu belirtilmiştir. Japon elması, anti-aging özelliği ile yaşlanmanın önüne geçer.
Pek az
Doğal ürünün içinde anti-aging özelliği mevcuttur. Bunlardan biri de Japon elmasıdır.
Kabuğu ile beraber
Ve sıkça tüketildiği takdirde cilde parlaklık vermesinin yanında cilt kırışıklıklarının da önüne geçer. Bu sayede daha genç ve daha güzel bir cilt yapısına ulaşmanıza yardımcı olur. Japon elması, cilt temizliğine katkı sağlar. İçerdiği doğal asitler sayesinde cilde maske şeklinde uygulandığında, ciltteki ölü derilerin, siyah noktaların ve çeşitli cilt sorunlarının üstesinden gelir. Ayrıca Japon elmasının suyu ile cilt toniği yapabilirsiniz. Cilde tonik şekilde uygulanan Japon elmasının suyu sayesinde daha temiz ve daha çok yenilenmiş bir cilt tipine sahip olabilirsiniz. Japon elmasının zararları nelerdir? Japon elmasının zararları, merak edilen önemli konuların başında gelir. Çekirdeklerinde yüksek oranda toksit maddeler mevcuttur. Dolayısıyla Japon elmasının çekirdekleri tüketilmemelidir. Çok miktarda çekirdekleri tüketildiğinde siyanür içerdiği için vücuda büyük oranda zarar verebilir. Japon elmasının fazla miktarda tüketilmesi, ishal gibi hastalıkların ortaya çıkmasına neden olur. Japon elması nasıl tüketilir? Japon elması, taze olarak tüketilebilir. Ancak kesinlikle çekirdeklerinden uzak durmanız gerekmektedir. Japon elmasının en fazla tüketilen yolu ise reçelidir.
Hem lezzetli
Hem de besleyici olan reçelini her mevsim güvenle tüketebilirsiniz. Bu tür videoları faydalı buluyorsanız, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.